Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir şeyle karşınızdayım. Böyle videolarda gelecek artık. Yalnız şimdi bir şey demem gerekiyor. Valve'nin yapmış olduğu ban, yani şu şey dalgası diyorlar, vac dalgası aynı. Onu yapmışlar bize, bakın. Benim abime de oldu aynı şey. Bir sürü YouTuber'a, bir sürü şeye, şu kanala bile yani bakın. Adama bir sürü kişi bakıyor. İmza alabilir miyim falan filan. YouTuber adamları bile banlamışlar. Şüphelenen kişileri yani bakın. Anahtarları var bu adamın. Full anahtar. Bakabilir misiniz? Bu adam ne kadar envanter harcamış yani. Sonrasında da Valve gelip şey yapıyor. Ban atıyor ve bu herkeste oldu yani bakın. Şüphelendikleri kişiden ban atması. Yani şüpheleniyorlar, ban atıyorlar. Adamın ne kadar bıçağı bak. Adamın ne kadar bıçağı varsa hepsi gitmiş. Bak. Bakar mısın ya? Ayrıca benim abim de yedi. Bekleyin bakalım hemen. Bu da yemiş. 4 gün oldu. Valve ya bak 2000 saat. Sonra bakalım bu adama kaç saat. Benim aşağı biraz. 1500 saat. Bakıyoruz. CSGO'da 225 saat fakat yani bu adam 80 level. Hile açar mı sizce? Hadi diyelim hile açtı. Yani olamaz ya. Sonra bakın. Adamlarına bakın. 460 level. Pev. Şu adamın hile kullanma oranını açıklayın bana. Bir YouTuber. 3000 abonesi var. Gelip hile açar mı? Yani envanterlere bakın, değerlere bakın. Envanteri olan adam hile açabilir mi? Söyleyin bana. Açsa bile bir pislikten dolayı açmıştır. Yani arkadaşlarından falan. Arkadaş açmıştır ama yani herkese bir Valve'nin ban dalgası getirmesi çok kötü olmuş. Evet beyler, bir kişi daha gösteriyorum şu anda. Unnos değil, gerçek Unnos değil tabii ki. Ama 1000 saati olan kişiler ban yemiş. Şüphelendikleri herkes. Bunlar tabii şey fake. Şüphelendikleri herkes ban yemiş. Yani bu kadar olamaz. 4 gün geçmiş ve ayrıca şu şey hesabın. Bir saniye bakalım. Bu hesabın Smurf'ü bile ban yemiş. Yani o derece. Ben göstereyim size o Smurf hesabı. Şurada ben de ekleydi. Bu. Bu hesap bile bakın. 4 gün geçmiş ve bu hesap bile ban yemiş. Şimdi bakın. Yani Steam'in böyle bir şey yapması çok kötü oldu ve bir de indirim gününün son günü. Bu kadar hesap, bu kadar hani hiç sanmıyorum böyle birinin hile açacağını. Böyle kişilerin.
Bize hepimize bile gelebilir. Çok kişi ban yemiş. Çok forum var. Bekleyin, onlara da bakalım. Tartışmalar. Geldik bir foruma. Yaz indirimlerinden VAC ban. Arkadaşlar demek ki yaz indirimden fazla kazanç gelmedi. Seriden VAC ban attılar. Tiplikler değil. İpneleri ne alırım CSGO hesap gitti. Amına koyayım. Ananıza sokun. Bugün ban yiyenlerin çoğu ban yemedim. Sebepsiz yere yedi. Yanımda oturan arkadaşım idi ve bu cidden hile kullanmıyordu. Beraber oynuyorduk. Bir anda gitti. Adamın oyun atası kandırmasın, hesap ban yediyse illa CS. Yok hayır ya, bak kimse hile kullanmadı yani bakın. Hesabı başka birinden aldıysanız. Öyle bir şey de yok. Yani ne bileyim, bu kadar kişinin envanterinin gitmesi bilemiyorum. Bu kişinin envanteri ne kadar? Anahtar alıp açıyor adamlar işte. Gitti, her şey gitti. Bakın eğer hile kullanıp da hile kullanmadım diyorsanız zaten boş verin. Çünkü yani hile kullandıysanız bir kere yemeğe hak kazanmışsınızdır. Ama cidden hile yemeyen kişileri anlıyorum. Ve yani çok ayıp ya. Mesela adam gerçekten hile kullanmamışsa bu adamın yüklenmemeniz gerek. Yani bakın bugün bir VAC dalgası oldu. Çok kötü bir şey. Bilelim bakalım. Eğer kaldırmaz mahkemeye kadar yol. Şu anda herkes yani bu durumda. Evet beyler. <laughs> Beyler bu VAC ban Valve'nin bir şakası. Valve gece 12'de büyük bir şaka yaptı. Valve'nin resmi sitesinde açıklandı. Yarın banlar açılacak, rahat olun. Büyük bir şaka, kızının doğum gününe özel. <laughs> İşte psycholar çok beyler. Ne desem boş. <laughs> Ya bakın olay öyle büyüdü ki artık dalga bile geçiliyor. Yani hile kullanmayan adamlar ban yemiş. Herkes ban yiyecekse biz neden böyle bir şeye kalkıştık? Yani neden böyle bir oyun aldık? 8 saat oynadım aldığımdan beri ve en son bugün saat 2'de maç attım. Ona rağmen ve hiç hile kullanmama rağmen az önce ban yedim. Şu hatalamanın kaldırılmasını istiyorum. Başlarımla inceleyeceksiniz, yapacaksınız yapın. Evet beyler. Yani gerçekten herkesin emeğine yazık. Gitti hesaplar. Her şey gitti. Herkes bugün bir ban yedi. Yani böyle bir dalga olamaz. VAC ban yenir mi ya? Bak. Birinci günü bile geçmedi ya. Tüm hesaplar GG. Bize de gelebilir. Her an ben korkuyorum zaten.
Ne bileyim. Hepimizin başına gelebilir bu olay. Türkiye Vac Ban'ın kurbanı oldu. Gerçekten de öyle oldu. Olay karışık. Hile kullanmadığı halde ve bir sürü form açıldı. Tüm konular kilitli. Hile kullananlar bakın. Nasıl ilişiyor millete. Değil mi? Bir bakalım profiline. Oba. Oba. Vay be. Acıdık değil mi? İşte. Hileci değilim. Bakalım. Oo.
Oh, you touch my tra-la-la.
My tralala.
My ding-ding-dong.
Beyler, bir kız oyuncu daha bulduk. Bakın. Sapık çıktı lan bu. Evet, bu da yeni yemiş. Ve ayrıca Global Elite. Bakın. Görüyorsunuz, Global Elite bir kız. Ve envanterine geldiğimizde Magic Touch, yani sihirli şey, dokunuş. Bakıyoruz. Güzel şeyleri var mı? Bu var. Falan filan bir sürü şeyleri var milletin ve bu kadar olamaz. Evet. Sebepsiz yere VAC Bandit. 3000 TL envanter çöp. Arkadaşlar bir aydır oyuna girmiyorum zaten. Bugün açtığım listeden VAC ban yediğimi öğrendim. İntihar eşiğindeyim, kendimi öldürmek istiyorum. Lütfen tekrar kontrol edin ve bana ne ilgili VAC yediğimi gösterin. Bekle bakalım. Bugün yemiş. Bugün yemiş. Abi. Bakar mısın? Bak. Envantere bak. Abi. Cidden işler açıcı bir durum. Bakın. Size kaç ihtimal veriyorum? 3-4 bir ihtimal veriyorum. Ya Valve'de bir şey oldu. Bir sorun oldu. Ya da Valve cidden herkesi bir kökten temizlemeye çalıştı. Başarısız oldu. O kadar envanter gitti ki. Evet, bakıyoruz. 23K şeyi varmış. Ve bu adam Legendary Eagle. Doğru mu şimdi bu adamın mahkemenin yemesi? Herkesi biriktirip bir ban mı attılar? Onu düşünmeye çalışıyorum. Ki bu indirimden sonra neden oluyor veya indirimden bir gün önce neden oluyor? Bunu kimse çözemedi. Yani herkes ban yemiş, sebebi de yok. Overwatch tarafından ban yediniz diye.
Böyle saçma sapan bir sebep olabilir mi ya? Sebepsiz yere bak. Evet, hile kullananlara diyor. Bakın. Hile kullananlar. Ya biz hile kullanmadık. Hile kullanmadınız derseniz gerçekten de siz haklısınız. Size sonuna kadar hak veriyorum. Aynen. Aynen. Hile kullanmazken hak yemek ne demek? İnsanların emeğini bu kadar mı düşünüyorsunuz? Onca hile kol gezerken biz hile kullanmadan hak yiyoruz. Aynen, sonuna kadar haklı. Ne diyelim? Valve büyük bir hata yaptı. Herkese sebepsiz yere. İnşallah düzelir. Bu da bir her forma şey atıyor. Yani arkadaşlar bu kadardı. İnşallah bizim de başımıza gelmez. Başınıza geldiyse de yapacak bir şey yok. Artık olanını bırakacağız. Valve'nin düzeltmesini umuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.